Sorumuzun birinci satır birinci karesine baktığımızda bir, beş, üç ve iki rakamlarını görüyoruz. İkinci karede dört, sekiz, altı ve beş rakamları bulunmakta. Birinci karede bulunan her bir rakama üç sayısını eklediğimiz zaman ikinci karedeki sayıları elde ediyoruz. birin üzerine üç eklediğimizde dört, beşin üzerine üç eklediğimizde sekiz, üçün üzerine üç eklediğimizde altı, ikinin üzerine üç eklediğimizde beşi elde ediyoruz. İkinci satır birinci kareyi baktığımızda da bir, iki, üç ve iki rakamları bulunmakta. Bunlara da birinci kare, birinci satırdaki gibi üç rakamını eklediğimizde birin üzerine üç eklediğimizde dört, ikinin üzerine üç eklediğimizde beş, üçün üzerine üç eklediğimizde altı, ikinin üzerine üç eklediğimizde beş rakamını elde ederiz. Bunu da cevap şıklarında birinci şıkta görüyoruz. Doğru cevabımız birinci şık.